Do I wanna know if this feeling flows both ways? Sad to see you go. Sorta hoping that you'd stay. Maybe we both know.
Merhaba arkadaşlar, ben Undisputed. Bugün Minecraft Survival serisi çekiyorum. Minecraft'ı çok seviyorum. Minecraft sevilecek bir oyun. Minecraft'ı sevmeyen babasının prensesi. Neyse. Odun toplayalım. Bir dakika. Tamam. Hadi bakalım. Sıfır abonem var. O yüzden çok mutluyum. Abone olmadığında güzel oluyor ya. Tamam, yine mal mal konuştum. Neyse. Ha. Bu YouTube kanalım, YouTube, YouTube ne ya? YouTube kanalım. Çağatay Varış Oyunda'nın kanalı da var. Ona video çekiyoruz. Kanka o benim. Kanki selamlar. Video çekmeyen ölsün. <laughs> Undisputed'den selamlar. İlk defa Bandi, Bandicam kaydı, yap, ah, kaydı yapıyorum. Şu Bandicam yazısını, Bandicam yazısını kaldırmak için ne yapacağız bilmiyorum. Hmm, yorumlara anlatırsanız sevinirim. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Sesim geliyor mu onu da bilmiyorum. Şu anda gerizekalı gibi konuşuyor olabilirim. Şu anda sesim geliyor mu? Bence de. Bence de geliyor. Neyse. Yeter ya, şu ağacı da toplayayım. Birlikte Hamachi takılacak olabilir. Yani Hamachi takılmak isteyen varsa her zaman benle çekebilir. Skype adresim var. Hmm. Abi laptop'tan oynadığım için şu anda iğrenç. İğrenç gözüküyor harbiden. Ya oynayamıyorum abi.
Tahta kılıç. Seni seviyorum. Kazma yapacağım. Seni de seviyorum. Ne yapacağım? Balta yapacağım. Balta. Bay balta. Seni de seviyorum. Neyse. Abi diğer odada annemle babam var. Duyduklarında sen ne yapıyorsun gerizekalı? E, tepkileri bu oluyor. Yani git ders çalış diyorlar. E, ben tabii ki de çalışmıyorum. <laughs> Ben sınava çalışınca yüksek not almıyorum, daha doğrusu açık açık söyleyeyim. E, sınava çalışınca kötü not alıyorum. Çalışmayınca yüz alıyorum anasını satayım. Abdestliyim ondan mı acaba bilmiyorum. Yani sınav günleri. Hocalar da pezevenk gibi. Şerefsizler. Senin ses tellerine. Ee, kanalıma genişletmek için ne yapabilirim? Söylerseniz sevinirim. <clears throat> Şu Bandicam yazısını harbiden nasıl kaldıracağız? Yani bilgisi olan söylesin. Çünkü bu yazı beni rahatsız ediyor. Böyle video koyduğumda. Artık kaç saate upload edeceksin YouTube'a. Yani sesim kötü çıkıyorsa çocuk falan demeyin bana. Ben çocuk değilim. Onu söyleyeyim. O inek. Bye inek. <laughs> Mö, sana da mö. Şey olsa çakmak taşı koyacağım götüme. Lan. Gerisi kalkarsana. Abi kasıyor oyun ya. Lag var. Koyun, koyun, koyun. Oo, kahverengi koyun. Ne haber tatlı şey. Oha, koru. Aa, laptop. Kıç gibi. İğrenç yani laptopla oynamak. Laptop kötü. Yani laptopla oynanmıyor.
Hmm. Şimdi açık açık söyleyeyim ben size. Ben hmm, oyun indirmiyorum bilgisayara. Yani genelde oyun takılmam. Ama aklıma oyun videosu çekmek geldi. İşte bu Minecraft falan oynuyorum ya. Hem bunu boyutu küçük ya ondan. Ya bir de bilgisayar benim değil, ablamın. Ya ablam oyun videosu izliyorsa <laughs> ünlü olduk. Buradan selamlar. İşte Skype adresim introdaydı, onu söylemiştim. <sighs> Hayat çok ama çok zor ya. Yani bu arada yaşım on dört. Bebek demek isteyen desin. Aldırış etmiyorum. Vayım. La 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 la. Nasıl gerizekalıyım ya. Lan. Arkadaşlar bu Bandicam'in video sınırını bilmiyorum. Yani aniden kapanırsa aynen kapanmış olacak. Hmm. Buradan Fedup Fedupa Samania diye bir kanal var. Fedup Samania. Ya oraya abone olursanız sevinirim. Kendisine pek samimi değilim. Ama Eray abi güzel video çekiyor. Hakkını verin. Şimdi kazma. Kazma diyorlar, kazıyorlar. <laughs> Tamam, dövebilirsiniz. Dövebilirsiniz. Lag oldu daha demin. Neyse. Malca espriler yaparım. Espri benim tarzım. Ergen esprileri. Şimdi. Abi iyi başlangıç oldu şimdi. Au, evim yok benim. Bir dakika la, ben hangi moddayım? Abi git. Ne yapalım? Kolay mı yapalım? Normal yapalım. Çok zor oynamak istemiyorum. Ben de diyorum niye yarım saattir canım şey olmuyor. Bak karnım acıkmıyor. Oha. Niye akmıyor lan? Lan. Saçma. Texture pack'i bilen varsa ha, bilmeyenlere söylesin, ben söylüyorum, duy yani ne, tam izlemeyenler sonra videoda sorabilir. Ben SoarTex FanVer kullanıyorum. SoarTex FanVer farkıyla köylüler çok seksi.
<clears throat> Şu anda tahminlerime göre sıfır abone <laughs> bekliyorum. Sıfır abone harbiden. Ya abone olacağınızı düşünmüyorum. Ya izlenme sayısını yüksek tutun, benim için yeter. Bu videodan para kazanıyorlarmış böyle on bin izlenme falan. Tabii ki de ben kazanmıyorum. Çünkü on bin kişi izlemiyor. Ne o Burak oyunda bot mu yapıyor diyorlar, bilmiyorum gerçek mi. Öyle bir şey varsa ben de yapacağım. Abi sesim şu anda gelmiyorsa var ya, bir daha video çekmem ha. Uğraşmam hiç. Bir tane şey var, server. Reklam vermek istemiyorum ama. <laughs> Society Game, Society Game, Society Gaming, oh yeah. Ondan. Aa, o serveri öneriyorum size. Yani güzeldir. Survival. Abi, Anti X-Ray var, Anti Killaura, Anti Fly. Anti olan her şey. Auto Disconnect yok.